Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Allah ümmeti Muhammed'e sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Hanımlar, bugün sizlerle e, makrome ipten kordon yapımı paylaşacağım. Şöyle bir gül kurusu makrome ipim var. Bir de tığımız var hanımlar. Evet hanımlar, şimdi kordon yapımımızı anlatmam için e, dört tane zincir çektim hanımlar. Bakın bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. dört zincirimizi üç tane sık iğne yapacağız. bir, iki, hanımlar bir dakika. üç. üç tane sık iğne yaptık hanımlar. Bakın hanımlar, çeviriyoruz. Çevirdikten sonra tekrar hemen ilkinden bir tane ilmek çıkardım. Bir tane de yanındakinden. üç ilmeğim oldu. Bakın hanımlar, üç tane ilmeğim oldu. Tunus işi gibi ilmek çıkardık. Üçünü birlikte örüyorum. Tekrar çeviriyorum hanımlar. Bakın sola çevirdim modeli. Sola çevirdikten sonra bakın hanımlar. Şimdi burası bizim e, ters yüzümüz oluyor hanımlar. İpi de kendime doğru alıyorum. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmekten bir tane ilmek çıkarıyorum. Tekrar ikinciden, bakın orada ilmeğimiz belli hanımlar. Şurada bakın göstereyim. Şu. İlk sıra biraz zor oluyor hanımlar. Evet, ikinciden de bir ilmek çıkardım. Tığımda üç tane ilmeğim oldu. Aynı tunus işi gibi ilmek çıkardık. üç tane ilmeğim oldu. Üçünü birlikte tekrar ördüm. Tekrar modelimi çeviriyorum. Bakın hanımlar, burası düz yüzü. Düz yüzündeyken ipim arka tarafta oluyor. Ters yüzden örerken bana doğru oluyor. Şu an ipim arka tarafta ve ben düz yüzü örüyorum. Tekrardan hanımlar bakın burada iki tane ilmeğimiz var. Göreceksiniz bakın. Birincisi şu. Aldım. İkincisi şu. Tekrar tığımda üç tane ilmeğim oldu. Üçünü birlikte ördüm. Tekrardan çeviriyorum. Ve ipimi kendime doğru aldım. Bakın ipim kendime doğru. İpimi kendime doğru aldıktan sonra tekrardan bakın yine aynı işlem. Burada iki tane öreceğimiz ilmeğimiz var. Birincisini aldım.
Şimdi ikincisini alıyorum. Evet, ikinciyi de aldım. Tekrar üç ilmeğimiz var. Üçünü birlikte ördüm. Tekrar modelimizi çeviriyoruz. Şu an düz yüze geldik. Ön yüzdeyiz yani. Tekrardan bakın hanımlar, yerleri belli zaten. Bakın birinci ilmeğimi aldım. İki ilmeğim oldu. Tekrar yandaki sıradaki ilmeği aldım. Üç ilmek oldu. Tunus şişi gibi bakın üç tane ilmek çıkardık. Üçünü birlikte toparlıyorum. Tekrardan örgümü sola çeviriyorum. Şu an bakın hanımlar arka yüzdeyim. Arka yüzü örerken ipimi de kendime doğru alıyorum. Bakın ipi de aldım bu tarafa. Şimdi tekrardan aynı sıradaki ilmekten bir ilmek çıkarıyorum. Yanındakinden bir ilmek daha çıkarıyorum. Evet hanımlar, tığımda üç tane ilmeğim var. Tekrar üçünü birlikte örüyorum. Tekrar çeviriyorum. Şimdi ön yüzdeyiz. Ön yüzdeyken dediğim gibi hanımlar ipim arkada. İpim arkada. Şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum hanımlar. Şu an ön yüzdeyim. Bakın hanımlar sıradaki ilmeği aldım. Tunus işi gibi. Tığımda iki ilmeğim oldu. İkinci ilmeği aldım. Üç ilmeğim. Üçünü birlikte örüyorum. Düz yüzümüzü ördük. Ön yüz. Tekrardan modeli çevirdim. Ve ipi de kendime çevirdim. Bak ip kendime doğru geldi. Şimdi hanımlar sıradaki ilmeği aldım. Bakın ilk ilmeğimi aldım. İnşallah görünüyordur. Şu an ikinci ilmeğimi alıyorum. İkinciyi de aldım hanımlar. Üç ilmeğim var tığımda. Üçünü birlikte tekrardan topladım. Tekrar çeviriyorum modeli. Şu an ön yüzdeyim. Ön yüzden tekrar bakın hanımlar. Ön yüzde daha belirgin oluyor bu iki tane ilmeğimiz. Evet. Üç ilmeğimizi aldık. Ön yüzdeyiz. Üçünü birlikte topladık. Modelimiz bu hanımlar. Fazla bir şeyi yok. Şöyle net göstereyim. Hanımlar bunu yap ördüğümüz çantalara kulp olarak yapabiliriz. Ee, patiklerimize süsleme yapabiliriz. Ön kısımlarına böyle. Ee, hanımlar siz hani hangi iple ördüyseniz o iple örebilirsiniz. Ee, ipiniz ince ise eğer ipinizi bir iki ya da üç kat da yapabilirsiniz. Hani elinizdeki ipiniz neyse ördüğünüz modelin modele göre böyle ördüğünüz şeye göre ipinizi de kullanabilirsiniz. Yalnız ipiniz kalın olursa model kendini daha güzel gösteriyor hanımlar.
İnce olursa daha ince duruyor. Hani kalın da daha hoş gösteriyor. Model bu hanımlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık. Çanta kulplarında çok güzel oluyor hanımlar. Yakında bir de çanta örmeyi düşünüyorum. İnşallah Allah kısmet ederse. Hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil butonunu açarsanız bütün bildirimlerimden haberdar olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Tekrar bir sıra daha göstereyim hanımlar. Bakın burası ön yüzümüz. Çeviriyoruz. İpi de kendimize çeviriyoruz arka yüzde. Tekrardan ilk ilmeğimize girdik. Bir ilmek çıkardık. Şimdi ikinci ilmeğimize giriyoruz. Bir ilmek daha çıkardık. Tığımızda üç ilmeğimiz var. Bakın üç ilmeğimiz var. Üçünü birlikte topladık. Tekrar dönüyoruz. Ön yüzdeyiz. Tekrardan sıradaki ilmekleri alıyoruz. Teker teker birini aldık. Tekrar bir tane daha aldık. üç tane ilmeğimiz var. Üçünü birlikte ördük. Modelimiz bu hanımlar. Modelimiz bu hanımlar. Beni izlediğiniz için Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.